Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu kanalda size çocukluğumdan bu yaşıma kadar başımdan geçmiş paranormal ya da doğaüstü diye adlandırdığımız bir takım olayları yaşadıklarımı anlatıyorum. Bunlar kimi zaman astral boyutta, kimi zaman rüya boyutunda, kimi zaman da gerçekten bilinçli halde yaşadıklarımdır. Başkalarının hikayelerini anlatmıyorum ya da kurgulanmış sahnelerle gözünüzü boyamaya kalkmıyorum. Anlattığım ve anlatacağım her bir olay benim yaşadığım, benim başımdan geçmiş olaylardır. Size bugün anlatacağım olay çok yakın bir zamanda gerçekleşti. Yaklaşık 2 ay kadar oluyor. Bu bir anda başlayıp biten bir olay değildi. Yaklaşık birkaç hafta süren olaylar zinciriyle kendisini gösterdi. İlk başta hiçbir anlam veremedim, anlamlandıramadım. Günlük hayattaki unutkanlığa, dalgınlığa verdim. Ancak bu olaylar zincirine bağlantılı olarak en son yaşadığım olayla konu açıklığa kavuşmuş oldu. Aslında bu tür şeylere uzun zamandır aşinayım. Neden anlam veremediğim konusunda da kendimi anlamıyorum. Belki de artık maddeye de etki edebileceğine, madde üzerinde hakimiyet kurabileceğine ihtimal vermediğim içindir. Ama maalesef artık onu da yapabiliyor. Dikkat ederseniz çoğul konuşmuyorum, tekil cümleler kuruyorum. Çünkü söz konusu varlığın ne olduğunu, ne yapmaya çalıştığını yıllar öncesinden biliyorum. Diyorum ya, size anlatacağım çok şey var. Videolarda bunu kronolojik bir sıralamayla anlatmasam da tüm bunların bir geçmişi, bir olaylar örgüsü var. Bunları zaman içerisinde tek tek anlatmaya devam edeceğim. Peki daha fazla uzatmadan, daha fazla meraklandırmadan yaşadığım olayı anlatmaya geçelim. Biz evde ayrıca bulunan küçük tuvaleti kullanmıyoruz. Duşun, işte çamaşır makinesinin, klozetin bulunduğu daha büyük olan banyoyu kullanıyoruz. Ve evde de ışıkları açma kapama konusunda dikkatliyizdir. Yani kolay kolay açık unutmayız. Tam tersine odadan, mutfaktan, banyodan çıkarken orada birisi olmasına rağmen refleks olarak kapattığım çok olmuştur. Fakat yanlışlıkla açtığım olmamıştır. Neyse, bir akşam tuvalet olarak da kullandığımız banyodan işim bittikten sonra ışığı kapatıp çıktım. Mutfağa gittim, bir bardak çay içtim.
Mutfak balkonunda ufak bir işim vardı, onu hallettim. Toplasanız 20 dakika filan sürdü. Sonra odaya geçmek için koridora geldim. Bunun için de, yani odaya geçmek için de banyonun önünden geçmem gerekiyor. Tam geçerken banyo ışığının açık olduğunu gördüm. Gördüm, görebildim çünkü bizim banyonun kapısı çok sert ve sesli açılıp kapanıyor. Yani bozuk olduğu için değil, bütün apartmandaki kapılar böyle. En azından banyo kapısı böyle. Çünkü yukarıdakilerin açıp kapama sesinden bunu anlayabiliyorum. O nedenle biz de akşam akşam kimseye rahatsızlık vermemek için genellikle kapıyı şöyle 2-3 santim aralıklı bırakırız, kapatmayız. Böylece banyonun ışığı açık mı, kapalı mı ister istemez görüyorsunuz, gözünüze çarpıyor. Allah Allah dedim, kapattığıma çok eminim fakat demek ki unutmuşum, ne kadar dikkatsizim diye kendi kendime söylenip kapattım. Gidip evdekilere sordum. Fakat son yarım saattir kimse banyoyu kullanmamış. Yani benden sonra banyoyu kullanan olmamış. Aradan 10 gün kadar bir zaman geçti. Akşam saatlerine epey geçmişti. Gece 1 gibi filandı. Evde herkes uyuyor. Ben de uyumadan önce dişlerimi fırçalamak için banyoya gittim. Aynanın önünde uzun uzun dişlerimi fırçaladım. İşim bittikten sonra baktım aynaya birkaç damla diş macunu sıçramış. Öyle bırakmamak için uyumadan önce güzelce sildim, kuruladım ve çıktım. Kapı yine 2-3 santim böyle aralıklı duruyor. Odaya gittim, üzerimi değiştirdim. Çıkardığım kıyafetin yıkanma zamanı geldiğini gördüm. Dedim ki bunu hemen uyumadan banyoda kirli sepetine bırakayım, öyle uyuyayım. Banyo kapısının önüne geldim. Baktım yine ışık yanıyor. Yine unutmuş olma ihtimalini göz önünde bulundursam bile 10 gün önce yaşadığım olaydan dolayı çok daha dikkatliydim. Bu kadar dikkat etmeme rağmen ışığı yine açık bulmuş olmam beni hem kızdırdı açıkçası hem de ürpermeme sebep oldu. Benden sonra banyoyu herhangi birinin kullanma ihtimali yoktu. Çünkü benim banyodan çıkıp odaya gitmem, tekrar banyoya dönmem 3 dakika filan sürmüştü. Ve gecenin o sessizliğinde banyoyu kullanmak adına kalkan birinin ne tıkırtısını ne sifon çekme sesini duymamıştım.
Zaten tüm bunların 3 dakika içerisinde olmasının ihtimali yoktu. Kaldı ki ertesi gün sorduğumda, evdekilere sorduğumda kimsenin o saatlerde kalkıp banyoya gitmediğini öğrendim. Aradan bir hafta geçti. O gün çamaşırları makineye atıp yıkamayı planladım. Fakat dışarıda işim vardı. Benim de huyumdur, evde kimse yokken herhangi bir makineyi asla çalıştırmam. Ve ben o gün evde yalnız kalacaktım. 24 saat yalnız olacaktım. O yüzden eve geldiğimde yıkarım diye planladım. Fakat dışarıdaki işim biraz uzun sürdü. Eve döndüğümde akşam 5 gibi filandı. Olsun, ben yine de açıp yıkayayım dedim. Yıkama saat 7.30 gibi filan bitecekti. Makinamız çok sessiz olduğundan ve ertesi gün de yoğun olacağımdan dolayı yıkamakta bir sakınca görmedim. Çünkü en sevmediğim şeylerden biri birikmiş çamaşırlardır. Bu arada banyo temizliğine de dikkat ederim. Çamaşır makinesini sık sık çekip altını yıkarım. Dolapların içini siler düzenlerim. Banyonun köşesine bir bardak içerisine sirke koyarım vesaire vesaire. Neyse, baktım makinenin durmasına 2 dakika kalmış. Boş sepeti getirip makine kapağının önüne koydum. Gördüğünüz gibi sepetten dolayı kapı daha fazla kapanmıyor. 2 dakika için bile olsa yine de ışığı kapatıp mutfağa gittim. Mutfakta en fazla bir bardak su içecek kadar oyalandım ve banyoya geri geldim. Gelmemle ne gördüm? Evet, ışık yine açıktı. Fakat bu sefer sadece bu da değil. Gördüğüm manzara karşısında tüylerim diken diken oldu, dehşete kapıldım. Çünkü sepetin de yeri değişmişti. Aynen böyle, dümdüz, muntazam bir şekilde duruyordu. O sepeti kendi elimle 2 dakika önce kapağın önüne yerleştiren bendim. Işığı kapatıp giden de bendim. Fakat gördüğüm manzara bambaşkaydı. Hadi diyelim ki ışığı yine unuttum. Kabul edilecek bir tarafı yok ama öyle diyelim. Fakat sepeti kabul etmemin mümkünatı yok. Varlık resmen benimle dalga geçiyordu. Resmen benimle oyun oynuyordu. Aynen arkadaşım kılığında gelen cin videosunda anlattığım gibi. Bu olayı düşündükçe sesim yine çatallaşmaya başladı. Bu varlığın yıllar öncesinden farkındaydım. Fakat ilk defa eşyaları etki etmesine, eşyalara hükmetmesine tanık oluyordum. Yani elbette çok korktum, çok ürperdim. Bunu kelimelerle anlatamam. Çünkü evde yalnızım o sırada. Gece yarısına kadar kendimi, aklımı başka şeylerle oyalamaya çalıştım. Ve sürekli aklımdan olsun, kitaptan olsun sürekli dualar okudum. Ve en sonunda uyuyakaldım. Şimdi kendi adıma en korkunç kısmına geliyorum.
Sabaha karşı kendimi bir anda banyo kapısının önünde buldum. Oraya hangi ara, nasıl geldim bilmiyorum. Gün ağarmak üzereydi fakat ortam hala alacakaranlıktı. Kapı aralıklıydı yine ve içeri doğru çekildiğimi hissettim. Çekiliyorum ya da itiliyorum. Bunu daha iyi nasıl tarif edeyim? Vakumlanma gibi diyeyim. Evet, tam olarak vakumlanıyordum. Bunu hissettiğim anda çığlık atmaya başladım. Ne kadar çığlık atsam da içeri doğru vakumlanmaya devam ediyorum. Beni önce makinenin önüne çekti, sonra yavaş yavaş yan tarafına getirdi. Ve sonra da köşeye doğru kafamı eğip yerdeki fayansa doğru çekmeye başladı. Bağırarak direniyorum fakat gücüm yetmiyor. Bu arada videoya bir 5 dakika ara verdim çünkü bu olayı düşündükçe, hatırladıkça çok fazla etkisinde kaldığım için etkileniyorum. Sesim çatallaşıyor. Bu arada ilginç olan şey şu ki farklı bir boyutta olduğumun, bağırdığımın ve kurtulmaya çalıştığımın farkındayım. Bağırarak kendimi henüz, henüz o boyuttan kurtaramadığımın da farkındayım. Ve diyorum ki içimden keşke evde birisi olsa da bağırdığımı duysa ve gelip beni uyandırıp kurtarsa. Bana o köşede fayans üzerinde bir şey mi göstermeye çalışıyordu bilmiyorum. Ya da vakumlama devam etse o fayansın üzerine yapışıp kalacak mıydım? Yoksa çekilip vakumlama etkisiyle çekilip başka bir yere mi geçecektim? Bilmiyorum. Şükür ki birkaç saniye daha mücadele edip daha yüksek sesle bağırınca kendimi o boyuttan kurtarıp gözlerimi açtım. Gözlerimi açtığımda hala bağırıyordum ve ellerim bu şekildeydi. Yani sonuç olarak yaşadığım bu hadise bir karabasanın, bir kabusun çok ötesinde bir şeydi. Dalgayla, şakayla başlayıp sonuçta benim için dehşet verici bir korkuyla biten hadiseydi. Dediğim gibi bu olayı çok yakın bir zamanda yaşadığım için daha fazla beklemeden anlatmak istedim. Sizin de böyle elektrik üzerinde olsun, eşyalar üzerinde olsun etkisini gördüğünüz paranormal olaylar yaşayıp yaşamadığınızı merak ediyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda yine sizinle çok önemli bir deneyimimi paylaşacağım. Görüşmek üzere demeden önce beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Size anlatacağım o kadar çok şey var ki bunlar daha hiçbir şey. Sevgiyle kalın.